Bugün dumanı tüten çayla başlıyoruz. Kahveden önce çayımı içiyorum. Bugün hafta sonu tatil, eşim evde. Ona kahvaltı hazırladım. Ben bu saatlerde etmediğim için. Hazır çayı da demlemişim. Çayımı içeyim. Daha sonra kahvede içeriz. Kapalı bir hava var bugün Lüleburgaz'da. Güvercinlere yem satan kadın yok bugün, hava soğuk. Hafta sonu oldu mu işler güne göre değişiyor. Eşim evde oldu mu iş <laughs> de günü başka oluyor. Normal günlerdeki gibi kalkıp işe tutunamıyoruz. İlk onun kahvaltısını hazırladım. Şimdi masayı topladım. Ortalığı toparlayacağım. Daha sonra akşam yemeğine kalkışacağım. Ama bu çay varken de dedim ki bunu kaçırmayalım. Hazır taze çayımı içeceğim. Ben kahveden sonra çay demliyorum normalde kendime. Çay da kahvenin yerini tutmuyor. İlk kahve oldu mu güzel gidiyor. Ondan sonra içeceğiz. Bugün de bir değişiklik olsun. Sesimden de anlaşıldığı gibi gribi daha geçiremedim. Çabuk da geçeceğe benzemiyor. Yem için toplaşıyorlar güvercine. Alışıklar ya. Onlara yem atıyorlar. O kadından alıp buğday. Hepsi yem bekliyor orada. Kimisi de evinden bir şeyler getiriyor atıyor. Bulgurdur. Ekmektir, bayat ekmek.
Kışın herkes için kötü işte. Kış gelsin. Ben gelsin istiyorum zaten. Kışın olması gerek. Ama kışın hayvanlar için biraz şey zor. Yem bulmak açısından. Bir de bunlar alışık değil işte. Başka yerlerden herhalde gidip yem bulmaya. Kargalar gündüz gidiyor mesela. Bak gece geliyorlar. Hiç kimse de yem attığını daha görmedim. Gece olunca burada kargaların toplanma alanı. Gündüz bak yok. Gündüz gidiyor onlar tarlalardan yem buluyorlar kendilerine. Kargalar çok akıllı. Cevizleri alıp yukarıdan aşağı atıyorlar kırılsın diye. Uçuyorlar ağızlarını alıp. Aklı olmasa onu yapar mı? Cevizin nasıl kırılacağını. En çok da onlar yaşarmış. yüz sene mi, yüz elli sene mi ne yaşarmış kargalar. E onların nesli tabii ki tükenmez. Çoğaldıkça çoğalır. Güvercinlerin için burada tehlike aslında. Öyle kondukları an kediler onları avlıyor burada. Kedi dolu. Buralarda hep hele gene arka balkon orası benim kedi. Kedi yuvası. Karşıki apartmanın içine yuvalanmışlar. Yavru dolu kedi. Burası Lüleburgaz'ın tam göbeği, çarşının göbeği. Yazısı da burada gördüğünüz gibi. Ama her türlü hayvan mevcut burada. Kedi, köpek, köpekler de gece çıkıyor. Kargası, güvercini. Hani dersin şehrin göbeğinde ne arar, tam tersine. Hepsi burada yaşıyor.
Bugün on iki derece Lüleburgaz. Başka yerlerde nasıl bilmiyorum. Dedim yem mi atıyorlar ama hayır. Çocuklarını getirmiş herhalde. Çayımızı içelim, işlere başlayalım. Böyle oturmakla olmaz. Bugün ilk işim yemeği koyacağım ateşe, kaynasın ocağa. Ateşe biz alışmışık, ateşe diyorum. Dün kahvaltıydı. Gelen yumurta, giden yumurta yedi. Bugün patates yemeği yapacağım. Gelen yesin, giden yesin. Tencere yemeği hepsinden kolay oluyor. Kızartmaya bakarak. Doğra koy kaynasın. Yanına ayran. Çorba yaparsam bize çorba yaparım ya da makarna. Bu gece de böyle olur. Balık yapacağım. Oğlum balığı sevmiyor. Palamut yapsak. Palamut ancak onun gelmediği gece yemek bazen arada gelmiyor, dışarıda yiyor. O zaman yaparım. Yoksa eşimle ikimiz biz palamut yeriz. Balığı yani severiz. Bunu da başka gece artık kısmet olur. Ben burada kapatıyorum. Benim çayım da bitti. Bismillah diyerek yemeğimizi yapmaya başlayalım patateslerimizi soyarak. İyi yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Çocuk sesi geldi ama nereden geldi? Annesini kaybetti yoksa.
Ha, bu, buradan geliyor herhalde ses. Korktum ben de dedim kayboldum yoksa çocuk. İşte kapatalım. Dediğim gibi yaparsınız. Size de afiyet olsun, bana da afiyet olsun. İyi hafta sonları diliyorum herkese.